Herkese merhabalar. Taha Emlak Daire kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Gönen Rüstem Mahallesi'nde 2+1 105-110 metrekare güzel bir dairemizi tanıtacağım. Burası yüksek giriş 2+1 ayrı mutfaklı ama güzel geniş bir dairemiz. Kapıları yeni geldi, takılacak. Burada hemen girişte bir banyomuz var. Banyo tuvaletimiz var burada. Şu anda ışık yetersiz olduğu için telefon flaşıyla şey yapıyoruz. Hemen girişte bir holümüz var. Sağ tarafımızda güzel kare bir odamız var. Kalorifer peteklerinin yerleri hazır. Odalar kare, geniş, güzel. Burada da bir kapımız. Bu kapılar da takılacak. Hemen odamızın karşısında güzel bir mutfağımız var. Mutfak dolapları takılacak. Petekler hepsi, kapıların hepsi takılıp teslim edilecek. Burada şöyle gösterebilirsin, güzel bir küçük bir balkonumuz var. Mutfak balkonu. Hemen mutfağımızın yan tarafında salon oturma odası var. Burası da çok geniş, çok güzel. Yine de demiş olduğum gibi bunlar takılacak. Güzel bir Fransız camı var. Burası Gönen Rüstem Mahallesi'nde. 3 video öncesinde yapmış olduğumuz 3+1 125 metrekare hemen bunun üst kısmında. Burası yüksek giriş. Arka tarafa bakmakta ama güzel, kare, odaları falan çok iyi. Temiz bir dairemiz. Sahibinden.com'dan Gönen Taha Emlak'tan bakabilirsiniz. Hepsi Emlak'tan bakabilirsiniz. Şimdi yeni açmış olduğumuz Taha Emlak Daire kanalından da dairelerimizin detaylı videosuna ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan bütün soruları bizlere arayıp sorabilirsiniz. Detaylı bilgi için 0531 667 66 13 0536 930 32 82 bizleri aramayı unutmayınız. Taha Emlak'ta kalınız. Teşekkürler.